Herkese selamlar. 11. Sınıf Matematik Kazanım Kavrama Testi 19'un sorularını çözerek devam ediyoruz arkadaşlar. Konu ikinci dereceden fonksiyonlar ve grafikleri, ilk soruyla başlayalım. Farkları 50 olan iki gerçek sayının kareleri toplamı en az kaç olur? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Farkları 50 ise sayılardan birine x artı 50, diğerine x diyelim. Bu iki sayının karelerinin toplamı ne olur? X kare, birinci ifadenin karesini alalım arkadaşlar. X kare artı 100x artı 2500 olur. İkinci ifadenin karesi zaten tek başına x kare. İfadeyi şurada tekrar topladığımızda 2x kare var. Artı 100x artı 2500. Bakın arkadaşlar, bu fonksiyonun tepe noktası eksi b bölü 2a'dan. Eksi b dediğimiz eksi 100, 2 çarpı a değerimiz de 2. Sonuç olarak tepe noktası eksi 25. Eksi 25'i x yerine eksi 25 koyduğumuzda arkadaşlar bakın 2 çarpı eksi 25'in karesi arkadaşlar 625 eksi 25 çarpı 100 2500 artı 2500. Bunlar birbirini götürür. Geriye 1250 kalır arkadaşlar. Cevap D. Sonraki soruya devam edelim. A Oto kiralama firması kiralanacak bir araç için sabit 200 TL ve her bir kilometre için 20 kuruş almaktadır. B Oto kiralama firması ise kiralanacak bir araç için sabit 140 TL ve her bir kilometre için 25 kuruş almaktadır. Buna göre kiralanan birer araçla kaç kilometre yol gidilirse iki firmaya da ödenecek ücret birbirine eşit olur. Arkadaşlar TL ve kuruş var soruda. Kuruş çevirerek devam edelim. TL'leri kuruşa çevirerek. Kaç kilometre diyor arkadaşlar. X diyelim ona da. A Oto kiralama firması için ücret nasıl oluyor? 200 TL yani 20.000 kuruş ve her bir kilometrede 20 kuruş 20x diyebiliriz. B Oto kiralama firmasında 140 TL yani 14.000 kuruş ve her bir kilometrede 25 kuruş. 5x 20x'i sağ tarafa alırsak 14.000'i de sola, 5x eşittir 6.000'den x eşittir 1200 bulunur arkadaşlar. Sorunun ikinci dereceden fonksiyonlarla doğrudan bir bağlantısı var gibi görünmüyor. İki doğrusal fonksiyonu birinci dereceden fonksiyonu birbirine eşitleyerek soruyu çözmüş olduk arkadaşlar. Sonraki soruyla devam edelim.
Aşağıda bir GSM operatörünün internet kullanımına göre müşterilerden aldığı ücretin grafiği verilmiştir. Buna göre 45 GB internet kullanan bir müşteri kaç TL öder? Arkadaşlar grafiğe göre sanki ilk 15 GB'da ücret sabit 60 TL. Sonradan da doğrusal bir fonksiyon grafiği mevcut. Sonuç olarak 15 GB sonrası doğrusal bir fonksiyon söz konusuysa eğimin her yerde aynı olması gerekir. Eğimi de şöyle düşünelim arkadaşlar. Bakın buradaki 5 GB karşılığında ücret 60 TL artmış durumda. 60 TL 5 GB. Şu 20'yi referans alalım arkadaşlar. 20 ile mesela şuralarda da 45 olduğunu düşünün. Burada 45 olduğunu düşünün. Şimdi 5 GB'da 60 TL artıyorsa çok düz mantıkla eğimden gidelim arkadaşlar. Buradaki 25 GB ile ücretin burası 5 katına çıktıysa burada 5 katına çıkar. 300 TL olur. Şimdi 20'yi referans aldık. 20'deki ücret 120 TL ise 120'yi 300'e eklediğimizde 420'yi buluruz arkadaşlar. Cevap B. Dördüncü soruyla devam edelim. Bir kafede bir fincan kahve 22 TL'den günde 50 kişiye satılmaktadır. Kafe sahibi bir fincan kahvede yaptığı her 2 TL'lik indirimde günlük müşteri sayısının 10 arttığını görüyor. Kafe sahibi günlük kahve satışından elde edeceği gelirin en fazla olması için bir fincan kahvenin fiyatını kaç TL yapmalıdır? Evet arkadaşlar, şimdi bize söylenen 22 TL'den 50 kişiye satılıyor. Her 2 TL'lik indirim diyor bakın arkadaşlar. X defa 2 TL'lik indirim yapıldığını varsayalım. O zaman X defada müşteri sayısı 10 artacak. Yani 10x olacak. Bu iki sayının çarpımı maksimum olacaksa gelirin en fazla olması durumu diyor. Bu ikisini çarpalım arkadaşlar. Bakın x kareli ifade bu ve bunun çarpımından oluşur. Eksi 20x kare. X'li ifadelere bakalım. 22 ile 10x'i çarptığınızda 220x olur. 220. Eksi 2 ile de buradaki eksi 2 ile de buradaki 50'yi çarptığınızda eksi 100. 120x de buradan geldi.
Sabit terim tam sayıda haliyle buradaki 22 ve buradaki 50'nin çarpımından gelir 1100. Şimdi gelir en fazla yapan nokta tepe noktasıdır. Tepe noktası da eksi b bölü 2a ile bulunur. B 120 olduğuna göre eksi b eksi 120'dir. 2a da 2 çarpı eksi 20. Burası 6, 6 bölü 2'den 3. Sonuç olarak buradaki ifade yerine 3 yazdığımızda arkadaşlar 22 eksi 2 çarpı 3'ten 22 eksi 6 cevap 16 olur arkadaşlar. Cevap D. 5. soruyla devam edelim. Bir satıcının günlük ürettiği x adet ürüne karşılık elde ettiği günlük kar Kx fonksiyonu ile modellenmektedir. Buna göre bu fabrikanın günlük karı en fazla kaç TL olur? Arkadaşlar biraz önceki soruda kullandığımız gibi öncelikle tepe noktasının x değerini hesap edip sonra bu x değeri için k fonksiyonunun değerini hesaplayacağız. O tepe noktası değeri nasıl bulunuyor? Eksi b bölü 2a ile b x'li terimin katsayısı, o da 200 eksi 200 bölü 2 çarpı a'da x kare terimin katsayısı eksi 5. 200'ü yani eksi 200'ü eksi 10'a böldüğümüzde 20'yi buluruz. Şimdi k fonksiyonunda x yerine 20 yazdığımızda ise eksi 5 çarpı 20'nin karesi 400 artı 200 çarpı 20 4000 eksi 150. Burası eksi 2000 artı 2000 oldu. Eksi 150 daha 1850 bulduk arkadaşlar. Cevap B. 6. soruyla devam edelim. Şekildeki havuz birim zamanda sabit miktarda su akıtan bir muslukla doldurulmaktadır. Buna göre havuzdaki suyun yüksekliğinin zamana göre değişimini gösteren grafik aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar bakın, birim zamanda sabit miktarda su diyorsa hem bu bölgede hem de bu bölgede doğrusal grafikler olmalı. Doğrusal çizgiler olmalı fonksiyonun yükseklik zaman grafiğinde. Peki bu iki bölge arasında nasıl bir fark var? Şöyle düşünün arkadaşlar. Mesela burası 5 birim olsun. Burası şöyle biraz daha farklı çizelim. Tamamı 10 birim olsun. Burası 10 birim olsun. Mesela her 1 litre su birim zamanda ki 1 litre su burada mesela bir birim bir yükselme oluşturuyorsa buradaki Genişlik daha, yani yarısı olduğu için burada 2 birimlik bir yükselmeye sebep olur. Sonuç olarak ilk bölgede burada yükseklik mesela böyle gidiyorsa arkadaşlar, ikinci bölgede her 1 litrede yükseklik buranın mesela bu 5-10'a göre tabii ki 5-10'u bilmiyoruz ama tek bildiğimiz ikinci bölgedeki genişliğin birinci bölgeye göre daha küçük olduğu. Haliyle ikinci bölgede aynı litre su için yükseklik daha hızlı artacaktır. Ve böyle bir grafik olmasını bekleriz. Onu anlatan grafik de A şıkkında arkadaşlar. Bakın iki bölge. Yani buradaki eğim ya da tanjant buradaki eğimden daha küçük. Şurada bakın şurayı şöyle yazarsak şunu söyleyebiliyoruz. Birinci bölgedeki eğim ikinci bölgedeki eğimden daha küçük. Tam yani bizim de burada ifade ettiğimiz gibi aynı litre su için ikinci bölgedeki yükselme daha hızlı olacaktır. Sonraki soruya devam edelim. Aşağıdaki grafik boş bir kaba sabit hız ve miktarda akan suyun yüksekliğinin zamana göre değişimini göstermektedir. Buna göre bu kap aşağıdakilerden hangisi olabilir? Arkadaşlar önceki sorudaki doğrusal grafik burada yok. Bu ne demek? Kesit yani şekildeki kesitin genişliğinin sabit olmaması gerekir. Mesela A şıkkına bakın arkadaşlar. Sabit hızda akan suyun yüksekliği burada aslında doğrusal grafik oluşturur. Yani mesela bunun grafiği şöyle bir grafik olurdu. Sonuç olarak bu değil arkadaşlar. B'ye bakın. B'yi ikiye bölmemiz lazım arkadaşlar. Bakın genişlik burada azalıyor. Burada tekrar artıyor. Haliyle şöyle bir grafik beklemeliyiz. İlk başta zamana karşı yükseklik hızlı artar. İkinci bölgede de daha yavaş artar. Çünkü genişlik büyüyor. Bu da olamaz. C arkadaşlar, her birim zamanda 1 litre su aktığını düşünün arkadaşlar. Burada mesela 1 litre şu kadarlık bir yükselmeye sebep oluyorsa burada daha da küçük bir yükselmeye sebep olur. Önceki sorudaki gibi. Haliyle şöyle bir grafik beklemeliyiz.
D, C'nin tam tersi arkadaşlar. Aslında cevabı da gösteriyor. Yukarıya, yani her 1 litre su şekilde yukarı çıkıldıkça daha hızlı yükselmelere sebep olacağı için grafiği böyle bir grafik. E'ye bakalım. Yine B'deki gibi iki şekilde incelememiz lazım. İlk önce genişleme, sonra daralma var. Genişleme durumunda haliyle yükselme hızı biraz daha yavaş olacak. İkinci bölgede de daha hızlı olacak arkadaşlar. Bu da değil. Cevabımız D. 8. soruya devam edelim. Aşağıdaki tabloda belli bir iş yapan kişi sayısı ile buna bağlı olarak işin bitirilme süresi gösterilmektedir. Kişi sayısı x bağımsız değişkeni ile gösterilirse işin bitirilme süresini saat cinsinden gösteren fonksiyon aşağıdakilerden hangisi olabilir? Öncelikle şunu görmemiz lazım arkadaşlar. Bakın kişi sayısı çarpı 2 olmuş birinci ve ikinci satır arasında. Bitirme süresi bölü 2 olmuş. 2 ve 3 arasında da aynı şekilde çarpı 2, bitirme süresi bölü 2. Yani kişi sayısı ile bitirme süresi ters orantılı arkadaşlar. Çarpımları da gördüğünüz gibi eşit. Bakın burada da 24, burada da 24, burada da 24. Yani fonksiyonun fx eşittir k bölü x gibi bir fonksiyon olması lazım. Zaten şıklarda buna uygun sadece e var. Zaten biz de 24'ü bulmuştuk. Kişi sayısını da x de gösteriyor. Tam olabilir demiş ama yani bu 3 veriye göre tam karşılığı. Bu doğrusal bir grafik. Bu da öyle. Bu ikinci dereceden bir fonksiyon. Yani grafiği de o şekilde. Yani mesela biz bunun grafiğini çizmek istesek mesela 2 için 12, 4 için 6'ya düşmüş, 8 için de 3'e düşmüş. Böyle bir grafikten bahsediyoruz arkadaşlar. Yani bu da D şıkkı da olamaz. E şıkkında doğrulamış olduk arkadaşlar. Tam karşılığı bu 2, 4 ve 8 aralığı için fx eşittir 24 bölü x tam karşılığı değerleri. Sonraki soruyla devam edelim. Şekildeki grafik piyasaya yeni sürülen bir ürünün zamana göre satış miktarındaki değişimi göstermektedir. Buna göre 7 ve 15. günler arasında bu ürünün ortalama satış miktarı kaç bin adettir? Arkadaşlar aslında doğrudan 15. gündeki adeti burada görüyoruz 92.000, 7. gündeki de 20.000. Buradaki değişim miktarı grafik doğrusal olmasa da buradaki değişim miktarı 72.
Zamandaki değişim 15 eksi 7'den 8. Yani grafik doğrusal olmasa da ortalama bahsedildiği için 72 bölü 8'den cevap 9 diyoruz arkadaşlar. D. Sonraki soruya devam edelim. Şekildeki grafik bir otoparkta alınan ücretin zamana göre değişimini göstermektedir. Buna göre bu otoparkta aracını 200 dakika, 300 dakika ve 520 dakika park eden 3 müşterinin toplam ödeyeceği ücret kaç TL olur? Arkadaşlar grafikteki yatay gösterge saat. O yüzden 200 dakika, 300 dakika ve 520 dakikayı saat olarak düşünmemiz lazım. 200 dakika 3 saatten 20 dakika fazla, yani 3 saatle 4 saat arasında olduğu için şu blokta bir değer, yani 15 TL ücreti var. 300 dakika 5 saat tam olarak, o da 4-6 arasında burası. Son olarak 520 dakikada 540 olsaydı 9 saat olurdu. 8 ile 9 arasında bir saat. Orası da burası arkadaşlar. Sonuç olarak bu değeri toplayacağız. 50, 65 diyoruz arkadaşlar. Cevap D. Son soruyla devam edelim. Ağırlık merkezi G noktası ve bir kenar uzunluğu 6 birim olan eşkenar üçgen biçimdeki levhanın A köşesinden kenarlar boyunca hareket eden bir karıncanın x birim yol aldığı anda G noktasına olan uzaklığı birim cinsinden f fonksiyonu ile gösteriliyor. Buna göre f fonksiyonu ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bakın, eşkenar üçgende eşkenar üçgeni söylemiş ve bir kenar 6 birim. G noktası arkadaşlar kenar ortayların kesim noktasıdır. Haliyle burası da 6 idi. O zaman burası da 3, burası da 3. Eşkenar üçgende kenar ortay aynı zamanda açı ortaydır. Burası o yüzden 90'dır. Burada 30, 60, 90 üçgen oluyor haliyle. Burası 30, burası 60. Haliyle yüksekliğimiz de 3 kök 3 oluyor arkadaşlar Pisagor'dan. G noktası dediğimiz ağırlık merkezi ile ilgili şöyle bir özellik daha vardı arkadaşlar. O noktanın köşelere olan uzaklığı kenarlara olan uzaklığın iki katıdır. Yani yüksekliğe 3 kök 3 demiştik. Burası 2 kök 3. Burası da kök 3'tür. Yani bu değerler buralar için de geçerli. Mesela burası 2 kök 3. Burası kök 3. Burası 2 kök 3. Buraya olan uzaklık da kök 3'tür.
Bu durumda şunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. A noktasındaki şu noktada tam G noktasına olan uzaklık 2 kök 3. Buraya geldiğinde kök 3'e düşüyor. Yani buradan buraya azalıyor fonksiyonun değeri. Buradan buraya gittiğinde tekrar 2 kök 3'e yükseliyor. Bu döngü burada devam ediyor. Diğer taraflarda da devam ediyor. Yani burada tekrar kök 3'e gelirken burada tekrar 2 kök 3'e doğru yükseliyor. Sonuç olarak minimum değer kök 3'tür. Doğru. Maksimum değer 2 kök 3'tür. O da doğru. F12 dediğimiz 12 birim uzaklaşmış A'dan. Her bir kenar 6 olduğu için 6 6 başka bir köşeye denk gelir arkadaşlar. Kenarlar boyunca hareket ediyor diyor. Nereye gittiğinin hiçbir önemi yok. Yani bu tarafa gitse 12 birim böyle bu köşeye denk gelir. Sağa doğru gitse de bu sefer buradan bu köşeye denk gelir arkadaşlar. Bu son çizdiklerimi siliyorum, karıştırıyor şekli. Sonuç olarak köşelerdeki uzaklığın da, yani G noktasına olan uzaklığın da 2 kök 3 olduğunu söylemiştik. Bu da doğru. Sonuç olarak bütün ifadeler doğrudur diyoruz arkadaşlar. Cevap E. Hepsi. 1, 2 ve 3. Evet arkadaşlar, bu testteki soruların çözümlerini de tamamladık. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere.